Zekeriya Kuzu, Astsubay, Çiğli İmamı. 2007 yılında yapı ile temasım oldu. Bu kişiyle zaman zaman personelle ilgili benden bilgi alıyordu. Benim ya da onun evinde buluşuyorduk. Astsubaylar isteklerini ve şikayetlerini bana söylüyorlardı. Ben de bunları üst komutanına iletiyordum. Bana verdiği bilgilerin çoğu doğru çıkıyordu. Dışarıda birbirimizi görsek bile tanımamazlıktan geleceğiz diyordu. Telefon sıkıntılı, görüşmeler yüz yüze olacak diyordu. Tümgeneral Gökhan Şahin Sönmez Ateş, darbe girişiminden yaklaşık bir hafta önce bize, size Güneydoğu'da görevlendirme var dedi. Cuma günü de saat 17 sıralarında üst komutanı Ramazan Elmas, Taner Binbaşı ve beni odasına çağırdı. Odada bulunan Gökhan Şahin Sönmez Ateş, çalışma olacağını, bizlere gerek olabileceğini söyledi. Tümgeneralin isteğiyle muharebe arama kurtarma timi için 50 kişilik malzeme hazırladık. Taner Binbaşı, yeterli personel gelmiyor, sizden de yararlanacağız dedi. Bana da yukarıdan çekilmiş, kırmızı kalemle işaretlenmiş yeri gösterdi. Burada PKK üst sorumlusu var, onu alacağız dedi. Gökhan Paşa, gelen ekip işi biliyor, siz artçı kuvvet olursunuz dedi. Bu arada İstanbul'dan gelecek misafirler helikopterle geldi. 14 kişiydi. Hepsi kamuflajlıydı. Hiçbirinde teçhizat yoktu. İsmi Şükrü Binbaşı olan kişi malzemeler bunlar mı diye sorduktan sonra herkes malzemesini almaya başladı. Helikoptere binmeden pilotlarla tartışma oldu. Gökhan Paşa, ben Genelkurmay Başkanı adına buradayım. Cumhurbaşkanını alıp geleceksiniz dedi. Şükrü Binbaşı, helikopterin biri havada kalacak, atış edilirse karşılık verecek dedi. Helikopter yaklaşık 100 metre mesafede indi. Duvarların arkasına saklanarak otele gelindi. Sivil vatandaşlar uzaklaştırıldı. Bir anda çatışma çıktı. Bizi yönlendiren Mehmet Üsteğmen'di. Şükrü Binbaşı, roket atıyorum dedi. Ancak taarruz tipi el bombası attığını gördüm. En önde Şükrü Binbaşı, İsmail Yüzbaşı, Mustafa Serdar Yüzbaşı vardı. Hepsi maskeliydi. Antre gibi bir yer vardı. Oranın camını kırıp el bombası attılar. Yanımızdakiler bize boş durmayın, sağa sola ateş edin diyorlardı. İçeridekilerini süründürerek yanımıza getirdiler. Hatta birinin başının yanında ateş ettiler. Şükrü Binbaşı, girin içeri, ne kadar silah varsa alın gelin dedi. Bir uzun namlulu silahla birkaç tabanca ve gece görüşlü dürbün aldık. Yerdeki polislerin para ve cüzdanlarını da aldı. Arazide aldığımız paranın 1500 lira civarında olduğunu gördük. Şükrü Binbaşı, daha sonra helalleşiriz, ölenlere de dua edin dedi. Sahilden yan otelin duvarından atladıktan sonra ormana girdik. İsmail Yüzbaşı'nın mola yerinde buradaki herkes hizmet hareketinden mi diye sorduğunu ve kimsenin itiraz etmediğini söyleyen Kuzu, tahminim herkes hizmet hareketindeydi. İsmail Yüzbaşı ve Şükrü Binbaşı, eğer yakalanırsak bizi öldürürler, her ne şekilde olursa olsun hayatta kalmalıyız. Ormanda kaldığımız zaman da ihtiyaçlarımızı ormandaki meyvelerle karşıladık. Sürekli yüksek gerilim hatlarını takip ederek yerleşim yerlerine ulaşmaya çalışıyorduk.